Galatasaray'ın yeni transferi Wilfried Singo. 1.90'lık dev bir sağ bek, hız ve fizik gücüyle fark yaratıyor. Torino ve Monaco'da kanat bek olarak oynadı, hem savunmada hem hücumda etkiliydi. İstatistiklere bakalım. Lig 1'de %86 pas isabeti, maç başına 2'ye yakın top kapma, Galatasaray'ın yeni transferi Wilfried Singo. 1.90'lık dev bir sağ bek, hız ve fizik gücüyle fark yaratıyor. Torino ve Monaco'da kanat bek olarak oynadı, hem savunmada hem hücumda etkiliydi. İstatistiklere bakalım. Lig 1'de %86 pas isabeti, maç başına 2'ye yakın top kapma, 2,3 hava topu kazanma. 2024-25'te 1 gol 2 asist. Ama asıl farkı hızında ve dinamizminde. Uzun paslarla oyunu açıyor. Süratiyle kontratakları kesip başlatabiliyor. Singo, Torino'da genç yaşta altyapıdan çıkış yaptıktan birkaç yıl içinde tam birinci kadro oyuncusu haline geldi. Her sezon forma süresi ve katkıları arttı. 2019-20'de 7 maçla sınırlıyken son 2 sezonda sahada süre aldı, 109 maç, Monaco'da da goller ve asistlerle istikrarlı bir katkı sürdürdü. Teknik ve taktik bilgisi olgunlaştıkça boyutları ve çok yönlü fiziğiyle üst düzey liglerde kendine yer bulduğu görülüyor. Sağlık geçmişine bakıldığında büyük süreleri kaçıran ciddi bir kronik sakatlık kaydı yok. Ancak küçük çaplı problemler olmuş. Transfermarkt'a göre Ocak-Şubat 2025'te uyluk sakatlığı yani hamstring nedeniyle yaklaşık 26 gün formadan uzak kaldı. Transfermarkt US. Önceki yıllarda ise diz ve omuz sakatlıkları yaşadı. Örneğin 2022-23'te hamstring, 2020'de omuz sakatlığı. Bu aksamalar sezon genel performansını çok etkilemedi ancak tamamen sağlıklı kaldığı dönemlerdeki istikrarı artıyor. Singo hücumcu bir bek. Sık sık ileri çıkıyor, çizgiyi zorluyor, rakip savunmayı dağıtıyor. Aynı zamanda güçlü fiziğiyle birebir mücadeleleri domine ediyor. Galatasaray'a uyumu nasıl olur dediğimizde, Okan Buruk'un yüksek tempolu oyununa çok oturacak. Sacha Boey'nin ayrılığından sonra sağ kanatta boşluğu dolduracak, hatta boyu ve hava toplarındaki hakimiyetiyle ekstra katkı verecek. Torino'da parladı, Monaco'da gelişimini sürdürdü. Fildişi sahiliyle 2024 Afrika Uluslar Kupası'nı kazandı. Şimdi sırada aslan formasıyla yeni zaferler var. Kısacası, Singo Galatasaray'a hız, güç ve enerji katacak, taraftarı tribünde titretecek, rakibi sahada titretecek. Singo sahada hızını gösterdi, biz de futbolu bir de böyle anlattık. Burası bir takımın değil, futbolun kanalı. Daha çok transfer, analiz ve hikaye için abone olmayı unutma. Çünkü futbol burada sadece izlenmiyor, yaşanıyor.